Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün konumuz ne arkadaşlar? Hatalar ve istisnalar arkadaşlar. Bugün Python'da bakacağımız konu hatalar ve istisna. Bu videoda biz ne yapacağız arkadaşlar? Python programlamada oluşabilecek belli bir hatayı veya istisnayı nasıl çözeceğimizi öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Nedir hatalar arkadaşlar? İlk önce hatanın ne olduğuna bakalım. Python programlarında arkadaşlar bazen bir değişkenin tanımlanmadan kullanılmaya çalışması, bazen de yapılamayacak bir aritmetik işlemin yapılması neye yol açıyor Python'da arkadaşlar? Hatalara yol açıyor. Ancak bu istisnai durumlarda hataların türüne göre programlarımızı daha güvenli bir şekilde ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Yani hata çıkabilecek kodlarımızı öngörerek bu hataları biz ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Programlarımızda yakalayabiliyoruz. Mesela bazı örnekler verelim. Mesela diyorum ki print B dediğim zaman bana bakın bana bir name error veriyor arkadaşlar. Name error hatamızla başlıyoruz. Bu name error hatamızda bize ne yapıyor arkadaşlar? B'nin tanımlı olmadığını belirtiyor. Mesela gelin sizlerle bir de şöyle bir şey yapalım. Atıyorum 4 bölü 0 diyelim. Burada da arkadaşlar ne veriyor bize? Zero division error veriyor. Burada da ne yapıyoruz? Bir sayının sıfıra bölünemeyeceği ile alakalı bir hata veriyor. Mesela şöyle bir şey yapalım. 1, 2, 3 A falan filan yazdığımızda bakın arkadaşlar bize burada da bir value error hatası ile karşılaştığımızı biliyoruz. Çünkü string ifadeler ve int ifadeler beraber burada kullanılamıyor falan filan. Daha sonrasında value error hatamızı aldıktan sonra bir diğer hatamızda arkadaşlar mesela şöyle yapalım. Print diyelim. Efendime söyleyeyim. İşte Ali diyelim. Yanına da şöyle saçma sapan bir şey yazalım. Bakın burada da biz bir hata alacağız. Burada da aldığımız hata nedir arkadaşlar bizim? Syntax error hatası aldık arkadaşlar. Bunun gibi Python'da arkadaşlar yüzlerce hatta binlerce hatalar var arkadaşlar. Tabii ki de biz ne yapmayacağız bunları? Ezberlemeyeceğiz. Buna gerek yok. Zaten kodumuzun durumuna göre biz hataları ne yapıyoruz? Çıktı olarak görüyoruz. Ama Python'da bununla alakalı bir site var. Kütüphane var. Bunlara bakabilirsiniz aslında hataları görmek için ama bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim asıl konumuz hatalarımızı gördükten sonra bakın biz burada popüler hatalardan bir tanesini name error'ı gördük. Zero division error'ı gördük. Value error'ı gördük. Bir de syntax error'ı gördük. Bizim amacımız bu sefer artık <clears throat> ne arkadaşlar? Hata yakalama. Biz hata yakalamayı nelerle yapıyoruz arkadaşlar? Try, except ve finally ile yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu konuda ne yapacağız biz? Programlarımızda hata verilecek kodları yakalayabileceğimiz neyi kullanacağız? Try, except ve finally bloklarını ve fonksiyonlarda kendi hatalarımızı nasıl Fırlatacağımızı öğreneceğiz arkadaşlar. Mesela try'da şunu yapıyoruz arkadaşlar. Try yazdığımızda arkadaşlar hata çıkarılabilecek kodları biz ne yapıyoruz? Try metodunun, try'ın içine, try bloğunun içine yazıyoruz. Eğer hata çıkarsa program uygulanan except bloğuna girecek arkadaşlar. Yani eğer hata oluşursa try bloğunun geri kalanındaki işlemler çalışmayacak. Except blokları çalışacak. Mesela arkadaşlar bir tane value error yapalım sizlerle. Mesela diyelim ki a diyelim, integer olsun. Şöyle bir şey yapalım sizle. Böyle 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 bir şey yapalım hep birlikte. Bakın value error hatası oldu arkadaşlar. Şimdi ben buraya try dersem ne demiştik? Try'de demiştik. Hata olan yerleri çalıştırmayacağız, değil mi? Int dedik. İşte efendime söyleyeyim. Hadi gelin bunu kopyalayalım. Şunu şöyle. Şöyle mesela. Burada ne hatamız var bizim? Value error hatamız var, değil mi? Value error hatası veriyor bu blok bize. Çok güzel. Şimdi print diyelim mesela. Hata kısmı burası diyelim. Bakalım çalışacak mı try metodu? Kısmı burası dersek. Aşağı inelim. Şimdi bir de except'e bakalım. Except'e bakalım. İşte burada diyelim ki print işte hata olduğu için except bloğu çalıştı diyelim. Sonra aşağı gidelim. Print diyelim. Bloklar hatalara göre çalıştı. Hazır mısınız? Şimdi burada bir value error hatamız oldu, değil mi arkadaşlar? Burada value error hatası olduğu için ne yapacak Python? Try'e girmeyecek ve bize except'i çalıştıracak. E tabi 6'da çalıştıracak, değil mi arkadaşlar? Bloklara göre çalıştı diye. Hemen bakın. Hata olduğu için gördüğünüz gibi except bloğu çalıştı. Bir de bloklar hatalara göre çalıştı. Try'ı bize ne yapmayacak arkadaşlar? Çalıştırmaması gerekiyor arkadaşlar elbet ki de. Örnek birimizde bu şekilde yaptık. Şimdi mesela iki tane hatamız olsun mesela. Şöyle yapalım. Bir tane arkadaşlar bizim value error hatamız olsun. Bir tane value error hatamız olsun. Bir tane de zero division error hatamız olsun arkadaşlar. Çok güzel. Mesela B diyelim, işte integer diyelim. Şöyle bir şey yapalım. A 1 2 3 4. Bakın gördünüz, value error hatamız oldu. Bir tane de C diyelim arkadaşlar. İşte veya direkt print işte 100 bölü 0 diyelim sizlerle birlikte. Burada da zero division error'a bakacağız. Çok güzel. Şimdi mesela şöyle yapalım sizlerle birlikte. Ne diyelim? Sayıdan, kullanıcıdan input aldığımız bir hata yapalım. Ve input'a göre biz sayılarımıza value error verelim. Veya arkadaşlar ne verelim? Zero division error biz ne yapalım? Kullanıcılarımıza verelim. Çok güzel. Yani nasıl hocam? Şimdi mesela try diyeceğiz buraya. Diyeceğiz ki mesela işte b eşittir efendime söyleyeyim falan filan işte diyeceğiz. Şöyle diyelim hemen mesela. A diyelim mesela sizlerle birlikte, int diyelim, efendim input diyelim. İşte diyelim ki sayı 1 olsun. Çok güzel. Sonra diyelim ki b diyelim eşittir diyelim, int diyelim, input diyelim. Efendime söyleyeyim buraya da sayı 2 diyelim. Sonra diyelim ki print eşittir efendime söyleyeyim a bölü b olsun. Çok güzel. Şimdi burada göreceksiniz ne yapmak istediğimi. Buraya except diyelim. Mesela burada hatanın adını belirtebiliyoruz biz. Value error deriz arkadaşlar. Eğer value error dersek ne olacak burada? Inputları bize doğru girmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Print lütfen inputları doğru giriniz. Şimdi eğer bizim value'muzda biz şöyle bir hata yaptıysak, sıfır girmediysek ve value yaptıysak bize bunu yazdıracak arkadaşlar. Eğer biz sıfır yazdıysak ikinci inputumuza, yani b'mize, bize ne yapması gerekiyor? Zero division error göstermesi gerekiyor. O yüzden except deyip zero division error kısmını except bloğunu çalıştırması lazım. Yani siz buradan ne yapabiliyorsunuz? Hatayı çok güzel bir şekilde yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra diyeceğiz ki burada print olarak da lütfen atıyorum paydaya 0 girmeyiniz. Çünkü bir sayı ne diyeceğiz? Sıfıra bölünemez diyeceğiz. Çok güzel bir şekilde. Devam edelim. Şimdi mesela burada hatalı bir şekilde yapalım. Şöyle bir şey diyelim. 12A yapalım. Bakın ne oldu? Lütfen inputları doğru giriniz yaptı. Çok güzel. Bizi ne yaptı? Bu bloğa hiç try'ı ez geçti ve except metodunu bize çalıştırdı. Print yapmadı burada. Şimdi bir de mesela print yaptığı bir bölümü geçirelim. Mesela 12 çok güzel 6 yaptı ve bize 2 sonucunu verdi. Ne yaptı? Burası doğru, burası doğru ve print'e girdi. Except'lere girmeden bloktan çıktı. Çok güzel. Şimdi bir de zero division'ı görelim. Mesela 12 diyelim, bir de 0 diyelim. Bakın ne diyecek? Lütfen paydaya 0 girmeyiniz. Çünkü bir sayı 0'a ne yapamaz? Bölünemez. Burada ne yaptı? Buraya girdi. Bir baktı burada hata var. Çık buradan diyor. Tak diyor. Nereye gidecek? Except metoduna. Burada value error ile alakalı bir hatamız var mı? Yok.
Neyle hatamız var? Zero division error'la ve bize sadece o kod bloğunu bize gösteriyor ve biz bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Hatayı yakalıyoruz ve kullanıcıya bir hata ne yapabiliyoruz? Bu şekilde döndürebiliyoruz arkadaşlar. Biz aynı şekilde şöyle de bir şey yapabiliriz. İstersek iki hatanın biz ne yapmasını sağlayabiliyoruz? Aynı except bloğuna girmesini sağlayabiliyoruz. Nasıl yani hocam? Şöyle yaparsın. Try dersin buraya mesela. Altta da hemen except de şu şekilde. Hemen bu sayılarını al bakalım sen şuraya. Koy bakalım buraya, yapıştır. Pratik ol biraz. Bu şekilde yapıştırıyoruz hemen try ve except'imizi. Bu şekilde aynı şekilde print A B'mizi de alalım hemen. Şu şekilde alalım. Şuraya koyalım. Except'te şöyle bir şey yapıyorsun hemen. Şuraya yazıyorsun mesela. Diyorsun ki ya hocam şöyle. Buraya diyorsun ki ben hem value error'u bana aynı yerde çalıştır diyorsun. Bu şekilde virgülünü koyuyorsun. Hem de zero division error'unu diyorsun ki bana aynı blokta çalıştır. Sonra buraya koyuyorsun bunu. Diyorsun ki işte print diyorsun. Value error veya zero division error ile, efendime söyleyeyim, error ile karşı karşıyasınız diye bir hata versin bize. Karşı karşıyasınız diye bize bir arkadaşlar ne yapsın? Hata versin. Bakın A'da bir hata yaptık. Ne hatası yaptık? Int input accepted intent. Ha pardon, intent hatası yaptık. Yani girit hatası yaptık. Çok güzel. Evet, şöyle yapalım. Hatta biraz daha geri gelsin. Evet, çok güzel. Evet. Ne yapacağız? Print'i de aynı düzleme alacağız. Şimdi başlayalım. Evet. Sayı birimiz 12. Sayı altımız 6. Bakın zaten bunu sana direkt yazar. Shift Enter yap yine. İşte 12'ye 0 diyelim. Bakın value error veya division error hatası ile karşı karşıyasınız. Şimdi yeniden bu sefer de string'imi yanlış gireceğim. İşte böyle böyle hop yaptıktan sonra bakın yine bana aynı hatayı verdi. Value error veya string hatası ile karşı karşıyasınız dedi arkadaşlar. İşte ne yaptık arkadaşlar? Burada gördüğümüz gibi bir kodda herhangi bir hata olduğunda biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Try except blokları ile hataları yakalayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik asıl önemli konularımızdan bir tanesi ve bu konunun son kısmı. Bugün erken bitecek bu dersimiz. Arkadaşlar burada yapacağımız şey ise try Except ve finally blokları. Nedir hocam bunlar? Çok güzel. Bazen programlarımızda arkadaşlar her durumda mutlaka çalışmasını istediğimiz bizim kodlarımız bulunabilir arkadaşlar. Bunun için biz kendi try except bloklarımıza ek olarak bir de ne ekliyoruz arkadaşlar? Finally bloğu ekliyoruz. Finally blokları hata olması veya hata olmaması durumunda ne olacak? Mutlaka çalışacak arkadaşlar. Aynı şekilde yapıya baktığımız zaman biz yine try'da ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı şekilde yukarıdaki gibi try except'te hata çıkarılabilecek kodlar ne yapılıyor arkadaşlar? Try bloğuna yazılıyor. Eğer hata çıkarsa program uygun olan ne yapıyor arkadaşlar? Except metodunda çalışıyor. Mesela except hata 1 diye tanımladık. Except hata 2 diye tanımladık, değil mi? Ayrı ayrı. Mesela şurada gördüğünüz gibi ne yaptık? Mesela value error dedik. Eğer value errorsa bu kısım çalışacak. Eğer zero division errorsa bu kısım çalışacak. Veya ikisini aynı anda çalıştırmak istiyorsak bunun da aynısını yaptık. Burada bu şekilde çalıştıracağımızı belirttik. Arkadaşlar, finally kısmına da şunu yazıyoruz. Mutlaka çalışması gereken kodları finally bloğuna yazacağız. Bu kod her ne olursa olsun mutlaka çalışacak arkadaşlar. Mesela gelin sizlerle şu value error kısmını ve bu kısmı bir daha kopyalayalım. Buraya bir tane de finally ekleyelim sizlerle birlikte. Mesela except'in altına bir de finally ekle. Buraya da yazıyoruz ki print burası her durumda çalışır. Çok güzel. O zaman 3 durumu da inceleyelim mi? Bir doğru yaptığımız durumu, bir value error yaptığımızı, bir de zero division error yaptığımızı çalışalım. Hadi bakalım. Şimdi doğru yapıyorum. Kodlarımı doğru giriyorum. Bakın. Print etti, çalıştı. Except'lere girmeyecek tabii ki de. Bakın her durumda gerçekten çalıştı. Şimdi bir de zero division error hatamın olduğunu yapalım. Bakın. Lütfen paydaya 0 girmeyiniz çünkü payda 0'a bölünemez. Burası her durumda çalışır finally. Çok güzel. Şimdi bir de böyle böyle yapalım. Bakın. Lütfen inputları doğru giriniz. Value error'a girdi ama finally her şekilde çalıştı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi biz hepsini ne yaptık arkadaşlar? Her durumda çalıştırdık. Finally'nin de amacı bu. Bunlar zaten basit konular. O yüzden hızlı hızlı geçelim. Şimdi asıl geldik son konumuza. Buradan sonra zaten bitiriyoruz. Hata fırlatmak. Nedir hocam hata fırlatmak? Bekle bakalım, yazalım, açıklayacağım sana. Arkadaşlar, hata fırlatmak bazen kendi yazdığımız fonksiyonlar yanlış kullanılırsa biz ne yapıyoruz? Kendi hatalarımızı üretip Python'da mesela bu hataları fırlatabiliriz. Bunun için de arkadaşlar diyoruz ki raise anahtar kelimesini kullanacağız. Hata fırlatma arkadaşlar aslında bu şekilde kullanılıyor. Yani raise'i görüyorsun, hata adını giriyorsun ve opsiyonel hata mesajını giriyorsun. Yani şu şekilde raise diyorsun ilk başta. Sonra senin bir hata adın olacak, burada hata adını giriyorsun. Sonra buraya da göndermek istediğin opsiyonel mesaj diyorsun.
Opsiyonel mesaj. Çok güzel. Bu şekilde yapıyorsun. Mesela biz şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Verilen string'i mesela ters çeviren bir fonksiyon yapalım sizlerle. Mesela definition ters çevir fonksiyonumuzu koyalım arkadaşlar. Tabi bu şekilde yazılmaz. Ters fonksiyonumuz olsun. İşte bunun adı a olsun parametresi. İşte diyelim ki if diyelim type a ne olması lazım? String olması lazım. Eğer bu string değilse arkadaşlar, çünkü biz ne yapıyoruz? Verilen string'i terse çevirme fonksiyonu yapıyoruz. Eğer bu string değilse, yani str ifade değilse, biz buna diyeceğiz ki arkadaşım sen bize bir hata ver. Raise value error, bir hata ver. Hatamızın adı value error olsun diyeceğiz. Tamam mı? Şu şekilde value error ver diyeceğiz. Ve kullanıcıya şunu yap diyeceğiz. Lütfen doğru bir input girin. Doğru bir girdi giriniz. Çok güzel. Bunu yaptık. Eğer böyle değilse zaten diyorum. Else durumunda ise print yap bana. Sen benim string'imi ters çevir bana. Print değil tabii ki de. Return olarak string'imi şu şekilde nasıl ters çeviriyorduk stringlerimizi biz? Nokta nokta eksi bir şeklinde ters çevir diyorduk. Şimdi hadi bakalım yapalım. Bu fonksiyonumuzu tanımladık. Fonksiyonumuzu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Print diyorduk. Unutmamışsınızdır diye düşünüyorum. Ters ismini girip mesela Ali. Ali. Evet. Ali is not defined. Tabi define edilmez. Çünkü string olarak gireceksiniz. Şu şekilde. Evet. Evet. S is not defined. Burada ne oldu? Aa, niye S yazdık biz buraya? Evet, bir anda kafamız gitti. Pardon. Tamam. Tamam. Bakın Ali'yi ters çevirdi bize. Herhangi bir hata vermedi. Şimdi arkadaşlar ters deyip, pardon, print efendime söyleyeyim. İşte ters deyip ben 100'ü bana ters, 120'yi bana ters çevir dersem bakın burada geldi. Raise value error. Lütfen doğru bir girdi giriniz diye ben bir tane ne yaptım arkadaşlar? Hata verdim ve opsiyonumu verdim arkadaşlar. Biz aslında şöyle de bir şey yapabiliriz. Bu fonksiyondan fırlatılan hatayı da try except metotlarıyla biz ne yapabiliyoruz? Aslında da yakalayabiliyoruz. Nasıl yani? Şöyle yakalıyorsun hocam. Try diyorsun. İşte diyorsun ki print diyorsun. İşte ters metodunu kullanıp mesela 120 diyorsun. Alta iniyorsun. Alta da except diyorsun. Bizim neydi adımız? Value error'du. Value error kısmımızdı. İşte buraya giriyorsun. Şu şekilde iki noktanı koyuyorsun arkadaşım. Print Hata oluştu. Yapıştırıyorsun. Zaten ne olacak? Bak sana hata oluştu diyerek zaten bu kısmı yapıştıracak arkadaşlar. İşte arkadaşlar, Python'da hata yakalama konumuz bizim bu kadar. Artık ne yapabiliyorsunuz? Hata yakalamayı kullanarak programlarınızı daha güvenli bir şekilde yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz olursa bana sormaktan çekinmeyin. İyi çalışmalar, iyi seyirler.